Yalı Çapkını dizisi final mi yapıyor? Dizi yılbaşında bitecek mi? Tüm soruların cevabı bu videomuzda fakat başlamadan önce Seyran'la Ferit'in bir bebekleri olsun isteyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz, bakalım kaç kişi aynı düşüncedeyiz. Yalı Çapkını'nda izleyicilerin istemediği Sinan ve diğer karakterlerinin diziden ayrılmalarıyla birlikte artık reytinglerin tekrar yükselmesi bekleniyor çünkü izleyicileri çok mutlu edecek Seyran ve Ferit sahneleri izleyeceğiz. Seyran'la Ferit ikisi birlikte markalarını büyütüp çok büyük başarılara imza atacaklar ve bundan sonra ilk sezondaki gibi ikisinin aşkını seyredeceğiz. Dizinin final yapacağına dair söylentiler var fakat eğer bu yapılan değişikliklerle birlikte eğer reytingler artarsa bizce dizi sezon finaline kadar gidecektir. Yani dizinin kaderini reytingler belirleyecek diyebiliriz. Peki sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce dizinin gelecek bölümlerinde neler olacak? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.